Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tek sırada biten, ip koparma derdi olmayan çok kolay ve iğneden tığa tasarım bir modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle sarı bir rengim vardı ve sarı bir tülbentim, civciv sarısı. Ben bunu yapmak istedim arkadaşlar. Özellikle düz, düz renk yazmalarınıza çok yakışacak bir model. Çeyizlerinizde, sevdiklerinizde, kayınvalide bohçasına yapabilirsiniz ya da elinizdeki yazmaları değerlendirebilirsiniz bu oya ile. Çünkü belki de bir günde bile bitirebileceğiniz çok kolay bir model arkadaşlar. Böyle hazır havalarda sıcakken sizi hiç yormaz. Çok da kolay bitirirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. 22 numara bir tığım var. İpimin numarası yok. Yazmamın markası Payidar İpek arkadaşlar. Hemen ipimi elime dolayarak başlayacağım. Şimdi ben ipimi aldım arkadaşlar. Elime şöyle doluyorum. Sizler de kendiniz artık hangi yazma yapacaksınız bu oyayı ona göre ipinizi ayarlayın. Bu arada desenli yazmaları olur mu diye sorarsanız tek rengin hakim olduğu, yani mesela desenli bir yazma çoğu kırmızı renk ya da pembe renk veya başka bir renk, yani kahverengi. Oradaki yoğun olan, hakim olan renkle de yapabilirsiniz bu oyayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi elime ipimi doladım, başlıyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Tığıma bu şekilde ilmeğimi aldım. Hemen kamera açımı aşağı doğru ayarlıyorum. Şöyle tığ battığımı önceden yapmıştım arkadaşlar. Evet. Hemen bir sık iğnesi ile tığ battıma batıyorum. Bir tanecik zincir çekiyorum. Başlangıç aşamam bu şekilde. Başını bir kez aldım. Yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki dedim. Şöyle uzatarak buraya arkadaşlar bir yuva yaptım. Üstüne 13 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sıkı bir şekilde 13 zincirimi çektim. Siz de benimle birlikte arkadaşlar çekin. Hemen dibindeki bu yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dibine batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bakın 13 tane yaptım. Tekrardan şöyle sıkıştırıp dibine kapattım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7.
Bakın 7 adet zincirimi çektim arkadaşlar. Oyamın tersine dönüyorum. Hemen bu bakın 1, 2, 3. Üçünü birden yapmış olduğum bu 13 zincirlik kısımların üçünü birden arkadaşlar tek seferde içinden geçip topluyorum yukarıda şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Hemen şu dibindeki arkadaşlar orta kısımdan topladığım orta kısımdan girip şöyle hepsinin içinden buraya bir yuva yaptım. Şimdi burada 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Ön yüzüne döndüm. Başını iki kez aldım. Buradaki yuvanın içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Sıkıştırıyorum şöyle sağ tarafa doğru. Evet, bu şekilde. Tekrar iki kez doladım, battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. İki kez doladım, tekrar battım. Dördüncü trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 2, 3, 4 zincir arkadaşlar kusura bakmayın. 3, 4 zincir çekip dibine batıp kapattım. Buraya bir yaprak yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sıkıştırmayı unutmayalım. Çiçek yaprağı yaptım. Tekrardan 4 zincir çekiyorum. İki kez başını aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci trabzanım. Tekrar iki kez başını aldım. Battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. İki kez başını aldım. Tekrar battım. Bakın bu şekilde buraya 4 tane trabzan yaptım. Beşincinin yerine 4 tane zincir çekip aynı yuvaya tekrar giriyorum. 2 tane buraya çiçek yaprağı yapmış oldum. Şimdi tekrardan batacağım arkadaşlar. Şöyle sıkıştırmayı unutmayalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Dibine battım. Şöyle ilmeklerimi dörtlü trabzan yapıyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar doladım. 3. trabzanımı yaptım. Tekrar iki kez aldım başını. Dibine battım. Önce bir ilmek, sonra iki ilmek, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın 4 tane trabzan yaptım. 5.ye 4 zincir çekiyorum. Bunu bu 5 4 zincir arkadaşlar 5. trabzan kabul ediyorum. Ve dibine batıp aynı yere sabitliyorum. Şimdi bir çok sıkı bir şekilde zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çektim. Tığ battısında 1, 2, 3, 4.ye batıyorum.
Kapatıyorum. Bir tanecik de zincir çekiyorum. Ne yapmışım ben size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir motif yaptık. Şimdi birkaç tane daha yanında birlikte yapalım. Zaten çok da kolay bir yapım var, görüyorsunuz. Hemen yanında birkaç tane yapalım. Hızlı bir şekilde. Bir tane zincir çektim. Başını bir aldım. Yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi 13 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dibine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar dibine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 arkadaşlar. Tekrardan dibine batıyorum. 3 tane 13 zincirlik buraya böyle motifler yaptıktan sonra şöyle arkadaşlar yakından da göstereyim. 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyamın tersine döndüm. Bakın bu ilmeklerimi aynen bu şekilde içlerinden aynı yönde girip topluyorum yukarıda. İçinden geçtim. Şöyle iki defa da bakın bu şekilde böyle sanki yaprak gibi bir görüntü oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip aynı o girdiğim yerden hepsinin ortasından girmiştim arkadaşlar, hatırlarsınız. Oradan girdim, kapattım. 4 tane zincir çekiyorum. Ön yüzüne geldim. Şu tepedeki yaprakları yapacağız şimdi çiçeğimizin. Bir kez, iki kez başını aldım. Buradaki yuvanın içinden girdim. Sağ tarafa doğru şöyle çektiriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez başını aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü trabzanım. İki kez başını aldım. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. 4 tane trabzan yaptım. 4 tane de zincir çekip 5. trabzanımı da buraya sabitliyorum. Hemen şu yaprağı şöyle elimizde toparlıyoruz arkadaşlar. Sağa doğru yatırıyoruz ki diğerlerine yer kalsın. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 doladım. İkinci yaprağımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Yine iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bakın 4 tane oldu.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. 5.'nin yerine de buraya bu şekilde battım. Hemen sıkıştırdım, topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez başını doladım. Dibine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2 kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 3 trabzan yaptım. Şimdi 2 kez doluyorum. Bu şekilde devam ediyorum yine. 4. trabzanımı da yapayım. Bakın önce 1, sonra 2, sonra 2. Çok özür dilerim, ilmeğim çıktı. Zaten yaprak kısmı hep aynı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 5. trabzanımı da bu şekilde buraya sabitliyorum. Üstüne sıkı bir şekilde 10 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tığ battısında 1, 2, 3, 4.'ünün altından girdim, kapattım, bir zincir çektim. Yaptıklarımıza hemen bir bakalım ne yapmışız. Şöyle arkadaşlar çok da güzel oldu, kalıp gibi oldu. Benim ışık problemim var. Siz gerçekten çok samimi söylüyorum. Kamera arkasında deneyin bakın. Yani yaptığınızda pişman olmayacaksınız. Sizi pişman eden bir örnek değil. Kesinlikle. Gerçekten bir kerecik ütüleyin arkadaşlar. Sonrasında size hiç yani ütü bile istemez. Bir tane daha hızlıca yapmak istiyorum sizinle birlikte. Sonrasında kameralara veda edelim. Siz de kendiniz artık yaparsınız. Bir tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Bunu hızlı yapacağım. Yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki. Çok özür dilerim. Şöyle. Sıcaktan ellerim yapış yapış oluyor. Affedersiniz. Evet, yandaki tığ battısına battım. Trabzan yaptım. Üstüne 13 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hemen bakın dibindeki bu yapmış olduğum trabzana girdim, kapattım. Bu birincisi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çektim. Tekrar dibine batıp kapatıyorum. Bu ikincisi oldu. Yine bir tane daha 13 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrardan dibine kapatıyorum. 3 tane bu şekilde yaptım ben arkadaşlar. Yeterli bu. 7 adet zincir çekeceğim şimdi. 3, 4, 5, 6, 7. Oyamın tersine döndüm. Hemen bakın bu ilmeklerimi topluyorum. Yani bu yaptığım yuvaları, 13 zincirlik yuvaları topluyorum. Şöyle içinden geçtim. Şöyle elimle de düzelttim. Sanki böyle su damlası gibi bir görüntü oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim.
Hemen dibine battım. Kapattım. Dibindeki o aradan battım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ön yüzüne geldim. İki kez başını doluyorum. Şimdi üstteki çiçek yapraklarımızı yapacağız. Önce 1, şöyle sıkıştıralım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. İki kez doladım, battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın 3 tane trabzan oldu. Dördüncüsünü de yapıyorum aynı yöntemle. Evet. Beşincinin yerine de 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Dibine kapattım. Buraya bir tane yaprak yaptık. Yaprağımızı yapar yapmaz arkadaşlar şöyle tutup sağa doğru sıkıştıralım, unutmayalım. Tekrardan 4 tane zincirimizi çektik. 2 kez doladık. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Devam ediyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrardan önce 1, sonra 2, sonra 2 yaptım. Dördüncü trabzanım için 2 kez başını aldım. Trabzan yukarı çıktım. 4 tane zincir çekip dibine şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 kez başını doladım. Bakın 3. yaprağımı yapıyorum. Aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden desteklerinizden dolayı. 4 tane trabzan yapıyorum bakın buraya. 1, 2, 3, 4 zincir de çekip hemen dibindeki yuvaya batıyorum. Kapatıyorum. Üzerine 10 tane zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tığ battısında 1, 2, 3, 4.'ünün altından girdim. Kapattım. Bir tane de zincir çektim. Hatta 2 tane çekeyim. Açılmasın arkadaşlar. Modelimiz buydu. Videomuz buraya kadar. İnşallah anlatabildiğim ve anlaşılır bir video olmuştur. Modelimi beğendiyseniz emeğim için beğeni butonuna, like butonuna basmayı unutmayın. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sarı renkte nasıl durdu bilmiyorum. Ama siz kendi elinizdeki tülbentinizi yaptığınızda gerçekten çok samimi söylüyorum, pişman olmayacaksınız bu modeli yaptığınıza. Ve aralarının sık olduğunu da düşünüyorsanız arkadaşlar şu kısımları birazcık daha aralıklı yaparsınız ama bence bu ara gayet güzel oldu. Eğer çok da sık tığ battısı yapmıyorsanız bence gayet hoş oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yaz günlerinde sizi yormayacak hoş, zarif bir model arkadaşlar. Emeğime destek için bir beğeni atarsanız çok çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizden Allah razı olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.